Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere LED'li Wiko switch kapalı iken ampulün yanıp sönmesini göstereceğim. Marka Wiko olmak zorunda değil. Herhangi bir LED'li switch'te bu sorunu yaşayabilirsiniz. Şu an anahtar açık. <clears throat> Kapattım. Bunun LED'i şu an yanıyor. Şöyle göstereyim. Ampul şu an odaklasın. Ampul şu an yan sön yapıyor. Şöyle açtım. Açıkken sorun yok. Kapalıyken bu şekilde git gel yapıyor. Bunun sebebi burada gördüğümüz küçük ampulden az bir akım geçmesi ve LED ampul kullandığım için, yani amperi ve wattı düşük olduğu için bu içinden geçen akım da bu ampulü yak sön yapmasına yetiyor. Bunun için iki yöntem var. Bir nötrleme, yani direkt buradan LED'in birini toprakla destekleme ama onu çok önermiyorum. Şimdi göstereceğim yöntem çok daha kolay ve daha ucuz. Şimdi hemen yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, şu an bağlanmış şekliyle klemenslere bu şekilde paralel bir şekilde takıyorsunuz kondansatörü. Şöyle göstereyim. Yukarıdan elektrik geliyor. Aşağıdan çıkıyor. Çıkışın ikisi kondansatörü, ikisi de ampule gidiyor. Bu şekilde de arkadan da gösterebilirsem göstereyim. Bağlantısı bu şekilde. Ve sorunumuz çözülmüş oluyor. Bu ışığın yanıp sönme sebebi de switch'teki LED'den geçen az bir akım ampulü yan sön yaptırıyor. Buradaki kondansatör de o geçen az bir akımı çekerek ampulün yanmasını engelliyor, yanıp sönmesini engelliyor. Yani buradan geçen az bir akımı emiyor diyelim. Bu şekilde örneklendirebiliriz. Şimdi kullanacağınız kondansatörü daha da yakından çekeyim, fotoğrafını göstereyim. Arkadaşlar, benim kullandığım kondansatör bu. Bendeki 400 volt. Ama 400 volt yerine 220-250 voltluk bir kondansatör de alabilirsiniz. Ama bence daha altına inmeyin. Çünkü şebekenizden gelen elektrik akımı kaç bilmiyorum ama 220'nin altındaysa gelen akım kondansatörü yakabilir voltaj. Zaten fiyatı 5-10 lira bir şey. İnternetten de alabilirsiniz, elektronikçiden de alabilirsiniz. Her yerde bulabilirsiniz bu parçayı. Bu kadar küçük bir parçada sorunumuzu çözüyor. Bunun gibi videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlulukla kalın.